İnsanlar kendi açısından şunu soruyorlar. Yani acaba hangi durumda biz zekat veririz? Yani hangi özellikler bizde bulunmalı ki biz zekatla mükellef olmuş olalım? Para ne kadar paramız olmalı? Veya ticaret malıysa ne kadar paramız, malımız olmalı?
Sana neyi infak edeceklerini soruyorlar. Kulil afuf. De ki artanı. Artanı infak edeceksin. Artan da tamamı değil. Şimdi oraya girmeyeyim çünkü orada çok konuşurum. <laughs> Artanı. Bu ne demektir? Bir kere sen burada yaşayacaksın kardeşim. Ev, yani sen bir kere hayatını sürdüreceksin. Artan kısmından vereceksin. Öyleyse temel ihtiyaçlar karşılanabilmeli. Değil mi? O zaman benim bir iş yerim var. Efendim iş yerim binası benim. E olsun. Olsun. İçinde alet edevat var. Olsun kardeşim. İşte şunu, şu makine var, şu var, tamam. Bir, bir de arabam var, tabii olacak. Yani bu, bu işi yürütmek için lazım gelen şeylerdir. Peki. Bunlar ticaret malı sayılır mı? Yani şimdi sizin bindiğiniz araba ticaret malı mıdır? Değil. Ticaret malı nedir biliyor musunuz? Şimdi şöyle, şu şey, telefonu ver bana. Şimdi Fatih'in bu telefonu. Bu telefon Fatih'in elindeyken ticaret malı değildir. Niye? Satmak için almadı ki bunu. Değil mi? Kullanmak için aldı. Ama bunu satın aldığı yerde bu nedir? Ticaret malı. Niye? Adam satmak için almıştır. Ticaret nedir? Bir kazanç elde etmektir. Yani bir kazanç elde etmek için değil, kullanmak için almış. Nasıl kazanç elde edersiniz ticarette? Bunu on liraya alırsınız, on bir liraya satarsınız, bir liradır kazanç. O bir lira için alıp bu, bu, bu sıkıntılara katlanırsınız zaten, değil mi? Her zaman da onu on bir liraya satamazsın. Bazen onu on liraya aldığın fiyata da sattın mı bayram edersin, şükür kurtuldum dersin. Bazen zararına da satsan bayram edersin. Ama ticaret malı o maksatta alınmaz. Hiç kimse zararına mal satmak için almaz. Hiç kimse başa baş satmak için almaz. Fazlasını. Onun için satmak niyetiyle aldığımız mallar ticaret malıdır. Şimdi siz telefon alıp satımıyla, alım satımıyla meşgulsünüz. Ya şunu ben alıp da kullanayım diye cebinize attığınız andan itibaren bu artık ticaret malı değildir. Diğerleri ticaret malıdır. Tamam mı? Dolayısıyla Ben bu işi yapabilmek için, yani bu telefon alım satım yapabilmek için bir mekana ihtiyacım var. O mekan ticaret malı değil ki. Bir takım tezgahlar, işte bir arabam olacak, adamım olacak, şu olacak, bu olacak. Dolayısıyla ister büyük bir fabrika olsun, ister küçük bir dükkan olsun, ister bir el arabası olsun, ne olursa olsun ya. Satmak için almadıysanız ticaret malı değil. Evlerinizde oturuyorsunuz. Satmak için mi aldınız onları? Yok, ticaret malı değildir. Ticaret malı değilse zekatı verilmez. Tamam mı? Peki işte şimdi şeye bakacaksınız. <clears throat> Artan. Artandan zekat vereceksin. Peki artanı ne, ne nasıl anlayacağız? Ya kardeşim bir yıl var. Bak mesela siz bir tarım toplumunu düşünün. Tarım toplumunu düşünün. Bugün şu anda yaz, yazda yaşıyoruz. Şimdi mesela Anadolu'nun yani şu seracılığı falan düşünmezseniz bu insanlar gelirlerini nerede elde ediyorlar? Bu yazın elde ederler değil mi? Güzün şey yaparlar, üretimlerini yaparlar, depolarlar falan. Seneye kadar idare edecek. O zaman artanı bugüne göre mi hesap edeceğiz, bir yıla göre mi? Bir yıla göre hesap edeceksin. Bugüne değil, bu, yani bugün çünkü kışın yiyeceğini de bugünden ayırman lazım. Aksi takdirde kışın aç kalırsın.
Başına ne geleceği de belli değil.
Nece geleceği de belli değil. Ondan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir nisap belirlemiştir. Şimdi o nisapla ilgili yine ayrıntıya girmeyeyim de e, şeyde hem Mebsut'ta var. Yani Mebsut şu şurada otuz ciltlik Hanefi mezhebinin temel kitaplarındandır. Bir de Şah Veliyullah Dehlevi'nin neydi kitabının adı?
Hüccetullah.
Ha, Hüccetullah el-Baliga adlı kitabında var. Ee, yani bir şey yapmışlar. O nisap dört kişilik bir ailenin bir yıl geçimine yetecek bir şey, miktar. Tamam mı? Nisap, ölçü. Ondan sonra onun artanı. Artanından artandan zekat verilecek. İşte şimdi kim verecek? Bir yıllık asgari geçimini sağlayabilecek durumda olması lazım insanların. Onda zaten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında belirlenmiş e, yirmi miskal altın, E, yirmi miskal altının her bir tanesi, gerçi Resulullah altına göre değil de gümüşe göre belirlenmiş, belirlemiştir de. Gümüş daha sonra değişmiştir. Evet. E, yirmi miskal altın, altından her bir tanesi dört virgül otuz beş gram ağırlığındadır. E, İstanbul'da basılan dinar dedikleri, yani dinar Arapça bir kelime değil. Arapçaya Rumlardan girmiş bir kelimedir. İstanbul'da basılan altınlar
Kur'an'da var dinar.
var da oradan geçme.
Sonra evet.
Şey yani öz Arapça kelime değildir. Kur'an-ı Kerim denarir var tabii. Dinar var Kur'an'da da. Ama o şeyden, e bizim Türkçemizde de o kadar kelime var. Bak kelime Türkçe mi? Arapça. Ama artık öylesine şey yapmış ki, yerleşmiş ki biz bunu Türkçe diye kullanıyoruz. Anlamayan yok. Şimdi e, İstanbul'da basılan, yani şu bizim <clears throat> Topkapı var ya, orada <laughs> şey Topkapı dediğim şeydeki Topkapı değil yani. E, ne?
Topkapı Sarayı.
Hah, Topkapı Sarayı. Ha, tamam. Saray kelimesi eksik kaldı orada. Orada şey vardır, bir arkeolojiler müzesi vardır. Daha Bizans zamanında basılan paralar orijinalliğiyle orada durur. Bir dinar dört virgül otuz beş gramdır ama kullanıldık zaman yıpranır tabii. Onun için bazı kitaplarda dört virgül yirmi beş görürsünüz, bazılarında değişik görürsünüz. Niye? Herkes kendi bulduğu dinarı tartmış. Ona göre. Ama esas orijinalleri burada dört virgül otuz beş gramdır. yirmi ile çarparsanız kaç gram eder?
seksen yedi. seksen yedi.
seksen yedi gram. Hemen bas yaptın değil mi hesabı tabii ki? Şimdi seksen yedi gram altın. Bugün kaç lira ediyor bugünkü şeylerde? Bilmiyorum fiyatı nedir?
yüz lira hocam. Gramı yüz lira.
sekiz
sekiz bin yedi yüz lira. Ama bugünkü tabii devlet hep vergi aldığı için sekiz bin yedi yüz liraya asgari ücret ne kadar? dokuz yüz. on ikiye çarpsak?
bin lira falan. bin elli lira.
Hı hı. Ama tabii bu, bu sekiz bin yedi yüzün içerisinde ev kirası falan yok yani. O orada herkes kirasız oturuyor yani o şey ekonomik yapı içerisinde. Yalnız burada da çok güzel bir şey var fıkıhta. Siz bir yıllık ihtiyaçlarınızı çıktıktan sonradır bu sekiz bin yedi yüz lira, tamam mı? Yani mesela e, borçlarınızı çıkıyorsunuz. O e, evde oturuyorsanız ev kirası bir yıllık borcunuz sayılır. Onu düşeceksiniz yani. Tamam mı? Yani borçları çıktıktan sonra kalan kısımdır o sekiz bin yedi yüz lira. Yani e, seksen yedi gram altın. Onun zekatını vereceğiz. Evet.